Sayın Abdurrahman Tutdere.
Teşekkürler Sayın Başkan. Deprem illerinde yaşayan küçük ve orta ölçekli esnaflarımız mağdur, çaresiz bir şekilde hükümetten destek bekliyorlar. Depremde seçim bölgem olan Adıyaman'da, Malatya'da, Hatay'da, Maraş'ta binlerce esnafın iş yeri yıkıldı. Binlerce esnafın iş yerleri ağır hasarlı. İş yerindeki eşyalar kullanılamaz duruma geldi. Bu saate kadar hükümet bu eşyaların bedelini ödemediği gibi esnafın sesini de duymadı. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden Adıyaman'daki yapı sanatları, gıda tarım, ağaç işleri, giyim deri işleri, ev tekstili ve dokuma başta olmak üzere tüm sektörlerde çalışan esnaflarımız adına Teknoloji ve Sanayi Bakanlığı'na çağrı yapıyorum. Bu esnaflarımızın ihtiyaçları olan ihtisas sanayi sitesi için gerekli yer tahsisini bir an evvel yapın. Esnaflarımız üretmek istiyor, istihdam yaratmak istiyor. Bu mağduriyeti giderin diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.